İşte bu yakın zamanda bir hoca efendi öyle aleme İslam'a, bütün insanlara hitaben nasıl olur bir levha asar da ben her suale cevap veririm bilmem ne derim. Ya kardeşim, Allah mesela bir kuşa yuva yapma sanatını öğretiyor. Şimdi nasıl olur da bizim yapadığımız, yapamadığımız şey bir kuş yapabilir mi? Mümkün mü bu? Bizim koskoca kafamızla, ilmimizle, tekniğimizle, teknolojimizle yapamadığımız balı bir arı, zehirli bir arı nasıl yapar? Yapamaz bunu. Yapar. Dik alasını da yapar. Yaptıran varsa yapar. Yaptıran varsa yapar. Böyle ham düyelek gibi konuşmalar çok yanlış oluyor. Çok yanlış oluyor. Birisi ölümüne yakın bir şey. Gidin Said Nursi'nin mezarında hadi kitap okuyun. Said Nursi'nin tek başına kafa tuttuğu İngiliz'in sen bilmem neresini yalıyordun. Utanmıyor musun? Charles'i Müslüman edecekti. Kendisi nasıl gitti bilmiyorum. Charles gibi mi gitti, Charles'i Müslüman etti bilmiyorum. Yanlış şeyler. Allah'ın işine, Allah'ın sınırına girmemek lazım. Allah'ın sınırına girmemek lazım. Allah bir insana alemi doldurur. Bunda bir zorluk yok. Bir insana alemi Allah doldurur. Bunda bir zorluk yok. Necip Fazıl'a demişler, e, diyorlar ki de, e, deveyi iğnen deliğinden geçirir. Geçirir demiş. Demişler yani iğneyi mi büyütür, deveyi mi küçültür geçirir? Demiş ne iğneyi küçültür, ne deveyi, ne iğneyi büyütür, ne deveyi küçültür. Koskoca yıldızı senin gözünün içine sokan deveyi de iğnenin deliğinden geçirir. Aldın mı cevabını? Yani bu şeyler, bu Cumhuriyet tarihinde böyle kendini bilmez insanlar çok yanlış şeylere sebep oluyorlar. Nasıl olur da levha asar? E asar asar kardeşim ya. Allah as der asar. Allah göğsünün tahtasına vur. Kim ne isterse sorsun de, der, o da vurur ve der. Bunun nesini beğenmiyorsun sen ya? Bunun nesi senin zoruna gidiyor yani? Nere, neresi yokuş geliyor bunun? Allah bir, bir şu kadar arıya bir, bir ucu zehirli iğne, bir ucunda bal yaptırıyor.
Zehirli bir böcekten sana balı yediriyor. Bülbül gibi bir kuşa çorap gibi bir yuva yaptırıyor. Şu kadar bir balığa milyarlarca, trilyonlarca balığa önderlik yapıp Güney Kutbu'ndan Kuzey Kutbu'na götürtüyor. Sen nesini beğenmiyorsun Allah'ın? Hangi işini beğenmiyorsun? Evet.
Avrupa filozoflarına meydan okuyan ve hürriyetten altı ay evvel İstanbul'da hem ulemayı ve hem de mekteplileri münazaraya davet edip kendisi hiç sual sormadan suallerine noksansız olarak doğru cevap veren ve bütün hayatını bu milletin saadetine hasreden ve yüzer risale o milletin Türkçe olan lisanıyla neşredip o milleti tenvir eden hem vatandaş, hem dindaş, hem dost, hem kardeş bir ehli marifete karşı en ziyade sıkıntı veren ve hakkında adavet besleyen ve belki hürmetsizlik eden bir kısım maarif dairesine mensup olanlarla az bir kısım resmi hocalardır.
Şu Risale-i Nur'daki Türkçenin seviyesine bak. Sonradan öğrendiği bir lisanla yazıyor bunu. Sonradan öğrendiği bir lisanla yazıyor bunu. Böyle bir insana sen nasıl her suale cevap verirsin denilir mi? Bu sonradan öğrendiği bir lisanla yazdığı bir kitaptır. Edebiyat hocaları, Osmanlıca hocaları lügata müracaat etmeden meseleleri çözemiyorlar. Bazı meselelerini. Şundaki berraklığa, üsluba, akıcılığa, felsefenin yüksekliğine, ilmin yüksekliğine, potansiyelin yüksekliğine bak. Sonradan öğrendiği bir lisanla yazıyor bunu.